Ne?
Kral.
Kral doğru cevap. Z.
Kuzgun. Kuzgun.
Kuzgun doğru cevap. Evet.
Kaza süsü.
Kaza süsü doğru cevap.
İçi kalkmak.
İçi kalkmak doğru cevap. Hanımlar beyler, Ay finalinin 3. yarışmacısı Onur Bey'le buluştuk. Biraz laflıyoruz. Onur Bey nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. Çok iyi performanslar oldu yine.
Evet.
Çıtayı çok yükselttiler ama inşallah yapabilirim.
Çok. Bir harf alabilirsiniz.
Evet.
Onu alırsanız da 38 saniye arttırmanız gerekir falan.
Evet.
Gerçekten işiniz zor. Ama neden olmasın?
Evet. İnşallah.
Güveniyor musunuz kendinize?
Yani bu performanslardan sonra biraz motivasyonum azaldı.
Evet.
Ama inşallah yapabilirim.
Ne yapalım? Başlayalım mı? Ne diyorsunuz?
Başlayalım.
Var mı hayatta değişiklik?
Değişiklik yok. Bol bol sizi izliyoruz programlarınızı.
Harikulade. Çok teşekkür ederim.
Çok yoğunsunuz. Onu görüyoruz.
Evet. Evet.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok <laughs> çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sanki zorla yaptırılıyormuş gibi.
Yok, Arda'nın mutfağına da gitmişsiniz.
<laughs> Gittik ya.
Evet.
Ay gül gül öldük orada ya.
Çok iyiydi ama.
Ay o kadar güzel bir yemek ki o.
Evet.
Panzerotti. Humuslu panzerotti yaptık sevgili izleyenler. Vallahi bir yerden artık internetten bulup seyredin. Çok da lezzetli bir şeymiş. Ama bayağı da güldük ha. Yani tuhaf bir şeydi.
Evet, çok eğlenceliydi.
Evet. Arda ile zaten yan yana gelince eğlenmemek çok da mümkün değil sevgili Arda severler.
Evet.
Peki o zaman ne yapalım? Başlayalım ya.
Başlayalım.
Hayırlısıyla.
Evet.
Bakalım neler olacak. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Vücuda alınan gıdalar için depo görevi gören organ.
Mide.
Mide doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemiz geliyor. Bakalım onun sorusu nasıl? Görülebilen veya dokunulabilen her türlü cansız varlık.
Madde değil.
Gibi yani madde sonuçta ama
Varlık, madde, her türlü.
bak, nesne
Eşya mı?
gibi Fransızca kökenli nesnenin eş anlamlısı.
Nesne. Eşya.
Mesela özne, öznel dediğimizde subjektif bir bakış açısı diyoruz.
Yani kişisel.
Ha, ama nesnel dediğimizde de bir şey diyoruz.
Harf alayım.
Harf aldık. Alabileceğimiz bir tane vardı zaten.
Evet.
J.
Obje.
Obje doğru cevap.
Efendim 5 harflere geçtik. Arapça kökenli bir sözcük ama biliyoruz bunu biz. Çok kullanıyoruz. Hele son zamanlarda çok kullanıyoruz. Gelsin bakalım. Söylediklerine katılıyorum anlamında günümüzde hemen herkesin bir onay sözü olarak kullandığı asalak kelime. <laughs> Asalak mı?
Aynen.
<laughs> Aynen doğru cevap. <laughs> Efendim 5 harfli ikinci aradığımız kelime yine canımızı isteten leziz bir kelimeymiş. Gelsin sorusu. Kavrulmuş soğan ve salçayla pişirilen et yemeği.
Kebap mı? Değil.
Değil.
Soğan ve salçayla pişirilen.
Ne o?
Sulu yemek, keşkek,
Aa, et yemeği.
et yemeği.
Basit düşünün. Çok böyle kafanızı karıştırıyorsunuz.
Yani
Soğan nokta noktası var.
kavurma gibi.
Ne? Papaz.
Yahni.
Yahni. Doğru cevap.
Çok kullanılmayan bir kelime olduğu için günümüzde
Günümüzde siz evet pek siz kullanmıyorsunuz.
çok kullanmadığımız için hiç aklıma gelmedi.
Mesela ne diyorsunuz yahni yerine?
Yani kavurma genel ismi öyle geçiyor.
Ha, anladım.
Kavurma.
Mesela papaz yahnisi nasıl bir kavurma?
<laughs> Ya o kendine has tabii ama işte papaz deyince o şekilde aklıma geldi.
Ha. Papaz deyince aklınıza geldi ama.
Evet.
Harika. Ben vallahi bilmediğim için soruyorum. Ben papaz yahnisi yememiş olabilirim. O yüzden nasıl bir yemek diye sordum aslında.
Evet.
O da hepsi fix mi bunların?
Yani genelde tek bir teknik var, onunla çoğu yemek yapılıyor gibi.
Kavuruyorsun, salça koyuyorsun, su döküyorsun. Evet.
Sayılı teknikler var yani.
Evet. Onun adı da yahni mi oluyor öyle pişince?
Yani kavurma, haşlama, fırınlama vesaire o şekilde.
Çok güzel anlattınız. Aklınıza gelen bütün kelimeleri söylediniz. Ben de bir şey anlamış gibi yapıp devam ediyorum. Efendim 6 harflere geçiverdik. Nahoş bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım. Kurnazlığa akla ermeyen, kolay kandırılabilen, bön, saf.
Saf, asalak,
Değil. Yani Ermenice kökenliymiş bu kelimemiz. Enayi ile eş anlamlı.
enayi,
Bir nokta nokta avni vardı değil mi?
avanak, avanak,
Ne? Avanak doğru cevap. Efendim tek kelime ve yaygın kullandığımız bir sözcük geliyor. Yine 6 harfli, sorusuna bakalım. Benzetilerek yapılmış şey, imitasyon.
sahte,
İmitasyon. Benzetilerek yapılmış.
taklit,
Taklit doğru cevap. Efendim bir sıfat soruyoruz. 7 harfli ilk kelimemiz bir sıfat olarak geliyor karşımıza. Sorusu da şu şekildeymiş. Acınacak durumda ve zavallı olan.
acınası değil,
Yok.
Böyle mahvolmuş.
Bitik. Perişan.
Ne?
Perişan.
Perişan doğru cevap. Efendim 3600 puandayız. 1 dakika 42 saniye süremiz var. Harf marf bitti.
38 saniye artırmam gerekiyor.
Evet.
Tamam.
Dolayısıyla ne oldu? 1 dakika 30 kaç? 34 saniyeniz var diyebiliriz. Yok, yok.
34 saniye.
1 dakika 4 saniyeniz. Ne 34? Keşke. Keşke Onur Bey. Yani biz bundan sonra 1 dakikaya sığacağız. Tamam?
Umarım.
Hızlı davranacağız. Merak etmeyin. Ben de yardımcı olacağım.
Tamam.
Efendim 7 harfli ikinci aradığımız cevap yapım eki almış. Geliyor sorusu. İrade ve yargılarını aşacak derecede güçlü bir coşku içinde olan.
Heyecanlı.
Yok, daha büyük bir coşku böyle.
Çılgın gibi mi?
Değil, değil, değil. Böyle heyecanlı gibi. Böyle aşırı güçlü istek sahibi.
Aa,
Mesela böyle aşk böyle.
tutkulu.
Ne?
Tutkulu.
Tutkulu doğru cevap. 8 harflere geçtik. Mastarla biten bir kelimeye ihtiyacımız var. Gelsin bakalım sorusu. Mecazi anlamda güç bir duruma katlanmak, dişini sıkmak.
Göz yummak.
Değil. Değil efendim. Katlanmak. Tahammül etmek. Tamam, ben katlanırım buna gibi.
Çekmek.
Hayır.
Görmezden gelmekle alakalı mı?
Değil, değil. Böyle bir bütün zorluklara karşı tahammül etmek gibi bir şey.
Göğüslemek değil.
Böyle bir değil ama sırtla alakalı olabilir.
Sırtlamak.
Böyle
Arkalamak. Arka dönmek.
hayır hayır yani böyle bir tamam ben o yüke katlanırım.
Boyun eğmek.
Dayanmak efendim, dayanmak olacaktı.
Sağlık olsun.
Kalpler kırık olsun, olsun ne yapalım?
Sağlık olsun.
Sağlık olsun, dayanmak, dayanacağız artık.
Çok da basitmiş aslında ama işte basit düşünmek gerekiyor aslında bunda.
Çok evet, evet siz tabii iki kelime falan söylüyorsunuz ya.
Evet.
Tek kelime dedik hatta yani de işte stresten tabii gidiyor biliyoruz. Artık çok rahatız. Harfler, süreler hepsi bizim.
Evet.
Geliyor efendim 8 harfli ikinci aradığımız kelimenin sorusu. Arapça kökenli bir kelime arıyoruz. Gelsin bakalım. Toplumda saygınlık kazandıran davranışlarında ölçülü, olgun, vakur ve ağırbaşlı olma durumu.
İtibarlı mı?
Ne efendim?
İtibarlı.
Değil. Ay eliniz dert görmesin.
Harf almıştım.
Almıştı, harf almıştı.
C.
Arapça kökenliydi bu.
Evet. O çok şey biridir. O biraz şakaya gelmez. Ha?
Cana yakınla alakalı değil mi?
Değil.
Can.
Değil, alakası yok. Şakacı değil. Böyle çok böyle çok böyle gülmez. Böyle bir, ben biraz, benim için çok nokta nokta bir konu bu. Türetin efendim.
Celal'le alakalı da değil.
Ne?
Celal'li
Celal kim efendim?
buna gitti.
Şakacı değil.
Ciddiyet.
Aa, bildi. Açılmadan bildi. Ciddiyet doğru kabul ediyoruz. Evet, açılmadan bildi çünkü. Harika, 9 harflilere geçtik. Efendim tek kelime ve mastarla bitiyor. Bakalım sorusunu nasıl sormuş editörümüz. Birinin herhangi bir söz veya davranışı yüzünden kırgınlık duymak, gücenmek.
Alınmak mı? Değil.
Yok, böyle şey, aa ben ona biraz gücendim.
Harf alayım.
Harf aldık. Ç.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. R.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. E.
İçi,
Dışa yansıtmadan üzülmek.
içerlemek.
İçerlemek doğru cevap. İçerlemek doğru cevap. Efendim 9 harfli ikinci aradığımız kelime yapım eki almış bir sıfatmış, biliyor musunuz? Gelsin sorusu. Tuttuğunu koparan, giriştiği her işi başaran, elinden iş gelen.
Becerikli.
Becerikli doğru cevap. Efendim 10 harfli ilk aradığımız kelime yoksunluk sıfatı almış. Yazık. Gelsin sorusu. Ayırt edici özelliği olmayan, vasıfsız.
Harf alayım.
Harf aldık.
Sıradanla alakalı bir şey sanırım.
Yani yok.
Harf alayım.
Harf aldık. Vasıf nedir efendim?
Vasıf, beceri.
Böyle bir özellik gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Yani ayırt edici özellik.
Vasıfsız.
Kalite gibi düşünebilirsiniz. Mesela şey gibi yani mesela sayısal olarak düşündüğümüz zaman işte böyle niceliğinden bahsediyoruz.
Artı.
Burada ayırt edici özellik dediğimizde neden bahsediyoruz? Nicelik.
Niteliksiz.
Niteliksiz doğru cevap. Efendim son sorumuzun cevabı iki kelime ve mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sormuş editörümüz. Yasaya, töreye aykırı bir davranışta veya harekette bulunmak.
Suç işlemek. Harf alayım.
Suç işlemek doğru cevap. Harf niye aldınız? Bir tane de harf verin.
Ben de size W armağan ediyorum. Yurt dışında
Tepki gelmeyince ben yanlış sandım. Sizden tepki gelmeyince.
<laughs> benden tebrik. Ben yetişemedim Onur Bey, özür dilerim.
Estağfurullah.
Ve size estağfurullah. Ayaklarınıza sağlık. 7500 puan aldınız.
Teşekkür ederim.
Ama bir yerde patlamayaydık. Muhtemelen yine 9700'lerde geziyor olacaktık.
Evet.
Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yemeğinizi de bir gün muhakkak yemeğe bir yerde gelmek istiyoruz. Bakalım yakalarız inşallah.
Dediğiniz gibi çeyrek final falan olursa inşallah o zaman getirmiş olurum.
Biz gelelim dedik ya.
Tabii ki buyurun gelin.
Geleceğiz inşallah. Adresi alalım. Vallahi geleceğiz. Merak ediyorum nasıl yemek yaptığınızı. Hanımlar beyler, Onur Bey'i alkışlarla gönderiyoruz. Ve gecenin en tehlikelisi geliyor. Ceren Hanım.